Evet arkadaşlar, herkese bol kazançlı günler diliyorum. Yine bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere kripto dünyasında son zamanlarında dikkat çeken projelerden PİTBUL Coin'den bahsedeceğim. Eğer siz de gelecekten büyük kazançlar hedefleyen yatırımcılardansanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü hem güncel verileri hem de gelecekte neler olabileceğini konuşacağız. Öncelikle PİTBUL Coin, Binance Smart Chain üzerinde geliştirilen tamamen topluluk odaklı bir proje. Yani ortada bir sahip yok, kontrol eden tek bir ekip yok. Tamamen topluluğun gücüyle ilerleyen bir ekosistem. Her işlemde alınan küçük bir vergi otomatik olarak staking şeklinde cüzdanınıza yansıyor. Yani coinleri tuttuğunuz sürece pasif gelir elde ediyorsunuz. Bu uzun vadeli yatırımcı için çok önemli bir avantaj. Bugün itibariyle PİTBUL Coin fiyatı mikro seviyelerde ama asıl dikkat çeken nokta şu. Bu kadar düşük seviyelerde olması yatırımcıya yüksek kazanç potansiyeli sunuyor. Toplam arz trilyonlarla ifade ediliyor. Ama topluluk büyüdükçe, projeler hayata geçtikçe fiyatın yukarı yönlü hareket etme ihtimali çok yüksek. Şu anda küçük yatırımcı için erken fırsat seviyesinde diyebiliriz. Yani bu sadece bir meme coin değil, geleceğe yatırım yapmaya hedefleyen ciddi bir proje. PİTBUL Coin'in vizyonu çok geniş. N F T koleksiyonları, Metaverse entegrasyonu, Play to Earn oyunları ve, ve topluluk tarafından yönetilen bir dijital ekosistem planı var. Yani bu sadece bir meme coin değil, geleceğe yatırım yapmayı hedefleyen ciddi bir proje. Kripto para piyasası yüksek riskli bir alan. Bu yüzden kaybetmeyi de göze alabileceğiniz kadar yatırım yapmak en akıllı strateji oyun olur. Kripto para piyasası yüksek riskli bir alan. Bu yüzden kaybetmeyi göze alabileceğiniz kadar yatırım yapmak en akıllı strateji olur. Ama şunu unutmayın, büyük kazançlar genelde büyük risklerle gelir. PİTBUL Coin bu anlamda geleceğe yönelik yüksek potansiyelli bir proje olarak öne çıkıyor. Eğer uzun vadeli düşünüyorsanız bu coin radarınızda olmalı. PİTBUL Coin hakkında bugünlük bu kadar. Piyasayı yakından takip edip fırsatları kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Herkese bol kazançlı günler.